Yegenim ele bakma kapı ağzından, gir içeri.
Kurban amca nasıl anladın geldiğimi?
Gecenin karanlığında sadece gözü uyku tutmayan dert küpleri dolanır dışarıda. Sen de kasabaya gelirken olmayacak dertleri sırtına yüklendin de geldin ha? Öyleyse gezin dur sen. Tabii ne aradığını bilirsen yorulman bir işe yarar. Yoksa sene de yazık, yollara da. Neyse sen beni aldırma. Benimki laf kalabalığı. Ben de koskoca doktora neler anlatırım. Hele bana yahu.
Niye öyle diyorsun Kurban amca? Derdinin şifasını bilenin gece yarısı sokaklarda işi ne? Kaldım iki arada bir derede. Boşa koyuyorum dolmuyor, doluya koyuyorum almıyor.
Bak yegenim. Sen bele bele yürüsen he mi?
Çok şükür ayaklarım tutuyor.
Peki de bakayım sen nerede yürüysen?
Herkes gibi toprağın üstünde. Dünyanın işte.
O zaman dikkatli bas toprağa. Ele bas ki bir lokmada, bir gülmakta, bir arzuda batma. Tamam mı?
Batma ne Kurban amca?
Doktor, sen madem doktorsan, öyleyse sen Ferhat'ı bilirsen. He?
Şirin'in Ferhat'ı mı?
He ya, işte o Ferhat.
Bilirim.
İyi. Şirin saraya girmiş, padişahın hanımına hizmet edirmiş. Tabii Ferhat yanıp tutuşur. Kızırık olur ama nafile. Mümkün değil saraya giremiyor.
Desene dert tutmuştur onu şimdi.
Hem de nasıl? Hiç sorma. Öyle bir dert hiç kimseyi tutmamış. Aramış, sormuş, sarayda bir tanıdığının yakınını bulmuş. Kimmiş o tanıdığı?
Bilmem Kurban amca.
Ha, Ferhat nakkaş ya, tanıdığı ve rakibi olan bir nakkaşın ablası. Ferhat demiş ki rakibine, Şirin bir sarayda çalışırken bir baksa bağa. Ablan yardımcı olur mu?
Adam rakibi böyle riske alır mı?
Olmaz elbet. İşin sonunda kellen gidebilir. Adam da olmaz demiş. Ey de asıl önemli olan şey. Peki Ferhat ne demiş adama?
Vazgeç bu sevdadan mı demiş?
Ferhat olan Şirin'i böyle görmekten vazgeçer mi? Geçmez. Ferhat rakibine demiş ki, hani benden istediğin mavi çivitin formülü vardı da ben de vermirdim. İşte onunla ben sana üstünlük sağlardım. Eğer Şirin'le benim bakışmamı sağlarsan sana onun formülünü veririm.
Peki Kurban amca, ne olmuş?
Ben garip bir kurban, sense kocaman bir doktor. Ne olduğunu sen benden daha iyi bilirsin. Hadi şimdi kalk işine git. Seni bekleyen insanlar var. Benim gibi yarım akıllılara çok kulak verme. Hadi güle güle. Hadi. Hadi.
Hikayenin gerisini anlatmadın daha Kurban amca.
Vallahi başını söylemek, gerisini getirmek demektir. Hadi şimdi sen bu hikayenin sonucunu bul. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Selametle kurban.
Buyurun Haşim Bey. Ne içersiniz?
Ziyaretim yeme içme için değil avukat. Hazır olmanı söylemeye geldim. Beklediğimiz fırsat yaklaşıyor.
Nasıl yani?
Yüzüp yüzüp kuyruğuna geldik avukat. Oguz artık zor nefes alır. Bakarsın belki hiç alamaz. <laughs> Neyi var neyi yok alacağız elinden. Ne demişler? At sahibine göre kişner. Mal da adamında kıymetlenir. <laughs>
Bakın çocuklar. Çekirdek ailenin temeli budur. Şimdi de aile içi dayanışma ve yardımlaşmayı öğreneceğiz.
İsterseniz ben yazayım öğretmenim.
Gerek yok. Siz öğrendikçe benim ağrımsızım kalmıyor zaten. Otur canım. Evet, ne demiştik? Aile birbirini ayakta tutan temellerden oluşan bir bina gibidir. Nasıl bir temeli eksik bina yıkılmaya mahkumsa, aile bireylerinin tekinde bile bir yara olsa o eksiklik o aileyi güçsüzleştirir. Aile içerisinde dayanışma ve yardımlaşma şarttır. Bakın size bir örnek vereyim. Sizce bir kuş ile gergedan arasında görünüşte bir bağlantı var mı? Biri koca cüsseli, diğeri küçücük bir yaratık. Hiçbir bağ olamaz gibi geliyor değil mi? Oysa o kuş gergedanın kulaklarındaki böcekleri temizlemese hem kendisi beslenemez hem de gergedan beynine kadar giren böceklerden rahatsız olur. Belki de ölür.
Birbirlerine bu kadar uzak varlıklar bile böyle bir dayanışma içinde olunca hayatlarını devam ettiriyorlarsa aynı ailenin bireyleri olan akıllı insanlara daha sıkı fıkı dayanışma gerekmez mi? Kaldı ki aile bireyleri gergedanla kuş gibi birbirlerine uzak değiller. Öyle değil mi? İnsanız hepimiz. Aklımız var, şuurumuz var, değil mi? Şimdi çocuklar konuyu daha açık.
Ya ver benim oyuncağımı. Sen gidip hırsızlık yapmasaydın annemle babam kavga etmeyeceklerdi.
Senin aklın fikrin oyunda. Annem senin yüzünden babamla ilgilenmiyor. Asıl senin yüzünden kavga ediyor. Buldum.
Ne buldun Servet?
Hiç. Kalemim kaybolmuştu da onu bulunca...
Işıl merhaba. Bu akşam görüşelim mi?
Bilmiyorum Fikret. Bugün biraz halsiz gibiyim. Aslında görüşmek de istemiyorum.
Ama hani demiştin ya, bana güzel bir sofra hazırlayacaktın. Bu gece evine misafir olmak istiyorum. Sana söyleyeceğim önemli şeyler var Işıl.
Oo, köstebek. Nerelerdesin? Böyle kuytu köşelerde falan, ha?
Tamam, akşam ararım seni. İş güç işte Dogan, ne olsun.
İş güç. Ha. İyi bakalım. Kolay gelsin. Hadi eyvallah.
Hoş geldin Dogan. Umarım iyi haberlerim vardır.
Merak etme Demir adam. Bütün planı yaptım ben. Sevda'nın da haberi var.
İyice anlat şunu, nasıl yapacağız?
Bak. Bugün Hamza amcam kahveye gelir gelmez ben de Sevdalara gidip Halime yengeyi oyalayacağım. Sevda da o sırada kaçacak evden.
Peki sonra ben ne yapacağım?
Ah sabır, anlatıyoruz işte. Sen arka sokaktaki yıkık evde olacaksın. Sevda gelince beni bekleyeceksiniz. Sizi dedemin bağ evine götüreceğim. E sonrasında ayarlarız.
Tamam. Sağ ol Dogan. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Dostum bak. Gerçek dost bu zamanlarda belli olur Harun. Neyse. Sen öğlene doğru arabede ol, tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz Dogan.
Harun!
Hayrola oğlum? Ne istiyormuş Dogan? Niye konuşmuyorsun oğlum?
Gözünü seveyim Halime. İyi göz kulak ol. Evden sakın dışarı çıkmasın. Rezil olmayalım el aleme bu yaştan sonra.
Hamza Bey, akşam gelirken kahve alıver. Evde hiç kalmamış gari.
Tamam Halime, tamam.